Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz diyeceğim ama çok da yeni sayılmayacak bir seri olan Need for Speed Most Wanted'a başlıyoruz arkadaşlar. Bu kanalda daha önce bayağı çektim. Ya zaten biliyorsunuz ben bu oyunu çok seviyorum. Benim gözümde oyun dünyasının şu ana kadar çıkarmış olduğu en iyi yarış oyunu. Forza Horizon oynamadım bilmiyorum ama benim gözümde en iyi yarış oyunu budur. Ve ben de bu oyunu zaten kanalda defalarca oynadım. Şimdi serisini yapacağız. Ama çok uzun bir seri olacak. Tahmin edebileceğinizden çok daha uzun bir seri olacak. Yani nereden baksanız bir 100 bölüme kadar uzayabilir. Çünkü çok para kasacağım, çok araba modifiye edeceğim. Bütün Blacklist üyelerinin araçlarını almaya çalışacağız. Alamazsak o yarışları bir daha yapacağız falan filan. Çok uzun sürecek. Ara sahnelerde konuşmayacağım. Tamamen hikaye odaklı gitmeye çalışacağız. Elimden geldiğince bir şeyler yapacağım. Umarım şimdiden beğenirsiniz. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. Ayarlarımı yaptım zaten. Ses ayarlarımı da ayarladım. Umarım video hoşunuza gider deyip başlamak istiyorum. Tamam, kayıttayız. Abi şu BMW M3 GTR ya. Ara sahnelerde konuşmayacağım bu arada. Zaten ses çok yüksek.
How's your car running?
Pay first. I need your pink slip. He's dangerous. Be careful, he'll swap paint if he has to.
First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl. Get ready for that.
Stay focused. He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first.
Aha. İlk yarışımız başladı. Razor Efendi ile kapışıyoruz abi. Mia da bizden yana sanırsam. O kızın adı da Mia bu arada. Keşke oyundan biraz bahsetseydim ya, neyse. Çok ufak bahsedebilirim aslında. Ya uzun lafın kısası biz bu şehre yeni geldik. Bu şehirde kara liste diye bir yarışçı listesi var. Bu eleman, yarıştığımız eleman 15. sırada. Biz de yeni katıldık. Şimdi bunu tokatlayacağız. Hadi bakalım. Bilmeniz gerekenler bu kadar. Güzel bir kovalamacayla başladık bu arada. Şimdi basacağım abi. Bu da Ford'la yarışıyor. Bizde tabi BMW var. Hangisi daha iyi bilmiyorum bu arada. Arabalardan anlamam çok. Yalnız biz tokatladık. Aha.
Your ride. You left a huge oil slick at the start line.
Aha.
You have to end the race fast.
Diyor ki senin arabada sıkıntı var diyor galiba diyor. En başta korkunç yağ bıraktı diyor araba.
<laughs> Oh man, did you pick the wrong street to run on? This is a nice car. Gauges, shifter, wheel. Is this all for show or is there something more I should know about?
I'd like to take a little peek under the hood.
<laughs> Good idea. Let me tell you what's about to happen. We're going to take your car, tear it apart, and see if it's street legal. You know, I'd lay odds that it ain't. Get a record down here.
Looks like your racing days are over.
Let me let you in on a little secret. Street racing in Rockport is finished. I've got a beautiful little surprise that's going to tear you guys apart from the inside out. Now get out of the car.
Attention Patrol Division. Units are in a high-speed pursuit of multiple vehicles, aggressively evading custody. Units in the area directed to clear and head up to provide cover.
Next time, you won't be so lucky.
Yapma lan güzelim arabayı mahvettin.
Nice pinstripe.
Heh, hadi bakalım. Tokatlarım ben bunu bu arada. İşte şehre yeni geldik. O yüzbaşıydı galiba. Sergeant'ın Türkçesini tam bilmiyorum. Yüzbaşı Cross'la tanıştık. Kendisi tam bize iş indiriyordu. Başka bir şeye gitti. İhbara gitti. Şimdi aldık BMW'yi gidiyoruz abi. Brony de daha kara listede değil şu anda güncelde sanırsam anladığım kadarıyla. Mia'yı da bilmiyorum. Mia'yla da yeni tanıştık. Abi bu arabaya baksana ya. Allah aşkına. Şu aracı tutabilene aşk olsun yemin ediyorum. Bak bak nasıl gidiyor. Zaten farkı taktım. Kimse de yetişemiyor bana artık. Yani kimse dediğim bir kişiyle yarışıyorum zaten de. Hadi bakalım. Bu seri bayağı uzun olacak bu arada. İlk videoda söyledim bilmiyorum. Bir tane çektiğim videoların birinde söyledim. Deneme videolarının birinde. Şey yapacağız arkadaşlar. Bütün Blacklist üyelerinin araçlarını falan da almaya çalışacağım yani. Haberiniz olsun. Hani olmazsa bir daha yarışacağız falan. Bayağı uğraşacağım. Birkaç yarışı da defalarca oynayacağım yani para kasmak için. Abi Ronnie'yi tokatladık.
What did I tell you?
Raisin, he shadowed me. I couldn't shake
Shut up. Another bolt-on Wonder Boy looking to get smoked. Why don't we save you the grief and peel those parts right now?
Bolt on or not, that ride is hot. Faster than anything here.
You obviously don't know your cars, sweetheart.
I know your ride doesn't have a chance.
<laughs> My 60-footer, quarter mile, whatever you want to throw on the table, smokes anything here, including this pump gas kit car.
Well, then where's your punk money then?
5 grand. 5 grand, says my boy'll smoke this clown.
What's your boy have to do with this?
I ain't racing this nobody. And I ain't taking orders from some chick who just rolled onto the scene.
Yeah. This here is the number 15 guy on the blacklist. You got a lot of rep to earn before you get to run with him.
Thanks for the update. Are we doing this or what?
I got her.
Gel bakalım gel.
Why don't we make it 10 grand?
Oh yeah, you want to amp this up? Let's do it right. Yeah. Give me the police. We got a couple of guys about to street race down here at the shipyards. You better send the cops right away. Maybe an ambulance too. When he's through with you, I never want to see your face again.
Hareketlere bak hareketlere. Gel oğlum gel. Daha 15. sırada koyduğu şekle bak. Gel gel. Bunun elemanını da indireyim aşağıya. Hadi bakayım. Evet. Daha basamıyor bile. Ya bu araba da çok OP ama aşırı güçlü ya. Çocukken bunu sürmeyi ne kadar istiyordum var ya. Bunun için trainer falan yüklemiştim. Aha polis geldi. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi. İşte şehre yeni geldik abi. Tamam mı? Onun haricinde Mia bizi savunuyor. İşte Razor da bize posta koydu. Dedi bu adam dedi run ya da git yanındaki de diyor ki bu diyor kara listede 15. diyor. Bununla yarışmak için diyor daha kazanman gereken çok saygı falan fistan var diyor da sırayla tokatlayacağız da Razor şerefsizi bize şantaj kuruyor. Arabanın yağ deposunu mu deliyor? Ne yapıyor ben anlamadım. Bir şey yapıyor arabaya. Yarış esnasında araba sıçıyor bizim. Sonra işte biz kara listeden de düşüyoruz. Yani çünkü giremiyoruz bile. Razor da zaten bu arabayla alıp gidiyor kendini. Kara listede birinci sıraya oturuyor. Ondan sonra işte şey yapıyoruz. Siz söyleyin. Ondan sonra abi yavaş yavaş kara listeyi tırmanıp Razor'ı yenip aracımızı geri almaya çalışıyoruz. Mia ve Rogue denilen bir tane adamın yardımıyla. Rogue birazdan tanıtacak kendini. Razor'la yarışacağımız yarışın hemen öncesinde yarışacağız ve kendisini bize tanıtacak. Buradan da 10.000 koyduk.
Ha, Rogue da geldi şimdi. Bu.
Well, look what the underground let loose. Let's see how good you do in the daylight.
Need for Speed Underground'dan geldiğimiz için o yüzden Underground diyor. Hadi bakalım. Abi benim aracım en güçlüsü. Oyundaki tek BMW model araç da bu bu arada. Oyunda genellikle daha çok şey araçlar var. Ne derler? Porsche var. Lamborghini'nin iki aracı var. Porsche'nin iki aracı var. Ford'un iki aracı var. Aston Martin var. Renault var. Mazda var. Toyota'nın Supra'sı var. Ondan sonra şey var. Volkswagen'in bir tane arabası var. Şeyin var. Chevrolet miydi o neydi ya? Chevrolet olması lazım. Chevrolet var. Renault'un bir tane var. Ondan sonra Subaru'nun bir tane olması lazım. Mitsubishi'nin bir tane var. Falan falan. Yani var yani birkaç tane daha. Yalnız bu çok kolay oldu bile. Baksanıza hiç zorlanmadan basıyorum şu an iyicene. Bas bas. Abi şu aracın şu motoruna bayılıyorum ya. İşin kötü yanı spoiler vereceğim bu arada. Kusura bakmayın. Hemen bir 10 saniye ileriye sarabilirsiniz. 3, 2, 1. Bu BMW'de Need for Speed Carbon'da hemen oyunun başında parçalanıyor, kullanamıyorsunuz. Yani sadece bu oyuna özel. Tamamdır. Spoiler bitti bu arada. Ama çok güzel araba ya. Şuna bakar mısın? Çocukken rüyalarımı süslüyordu bu araba. Ha öyle şey değildim ama şey, elimden alındı ya oyunun başında. Bir de çok güçlüyüm ya. Herkesi geçiyorum ya arabayla. Bununla. Birden elimden alınınca böyle üzülmüştüm. Çok çok içerlemiştim. Ya oyunun en hızlı arabası bu değil diye biliyorum bu arada ama gene de bence en iyisi bu. En ikoniği bu yani. Çünkü bir tane var. Ve bu arabayı galiba yanlışlıkla satabiliyorsunuz da yani. Satma seçeneği var diye biliyorum. Aldıktan sonra. Buradan da bir 10.000 koyduk. Şimdi Razor'layız.
Good run. I like your style. Just make sure you watch your back with these guys, all right? See you around.
Aha. Geldi bizimki.
What's up, poser? I'm glad you're putting it down out there. I really am, because I can't wait to get a crack at that ride. What? Didn't anybody tell you? You got to put your ride on the line to run against a blacklist racer, and that is why people aren't stupid enough to do it.
Aha.
I'll be waiting.
Diyor ki o aracı alacağım diyor. Sana söylemediler galiba diyor ama
How's your car running?
Pay first. I need your pink slip. He's dangerous. Be careful, he'll swap paint if he has to.
First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl. Get ready for that.
Hey, stay focused. He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first.
Hadi bakalım. Razor Efendi ile şimdi yarışı koyacağız. Mia da diyor ki ilk önce onun vites atmasını bekle diyor. Sonra alırsın diyor. Şimdi bakacağız abi. Şöyle perfect launch ver. Düzgün bir başlangıç için olmadı. Ben yapamadım bu sefer. Şimdi bu yarışta sıçıyoruz tabii ki de. Takdir edersiniz ki. Bu şerefsiz arabayı bozmuş çünkü. Üstüne bir de Cross'a yakalanıyoruz. Cross'a bizi içeriye atıyor. Sonra Mia çıkartıyor. Rogue da az önce şey dedi zaten. Tarzını beğendim dedi. Bunlara da dikkat edin. Bunlar şerefsiz dedi. Sonra kendi Allah'a emanet dedi işte. Şimdi bu şerefsiz bizim araca çökecek. Sonra gidecek Blacklist'te birinci olacak. Kendi elemanlarına da gidiyor ilk iki sıraya, işte ilk üç sıraya yerleştiriyor. 2 ile 3'e. Böyle şerefsiz bir karakter. Arabası normalde çok güçlü. Ben birazdan tokatlayacağım zaten bu herifi. Bak mesela şimdi biraz hız düşecek. Olur o kadar. Çok dert etmeyin. Basacağım birazdan. Şöyle turboyu basayım. Ben bu yarışı alırım. Ya bu arabayla ona kaybedemem yani, anladın mı? Heh, bak toparladım, koydum şu an.
Police units are engaged in a high-speed pursuit of multiple suspect vehicles. Members 10-8 directed to head up to the area.
Tamam hadi geçmiş olsun. Tamam. Yalnız bayağı polis geldi lan. Niye böyle oldu? Tamam, şimdi burada düzgün bir dönüş istiyorum. Tamam. Şu an niye bu kadar yavaşladım ben? Neyse biraz basayım.
Oh, roger, 3 Echo 15. I'm clearing units right now.
Tamam. Ha, bu saatten sonra Razor bu yarışı alamaz. Biraz hastayım bu arada, kusura bakmayın. Sürekli burnumu çekiyorum ama. Hadi abi. Bak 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 bak. Şimdi Mia da arayacak birazdan. You left a huge oil leak at the neydi? Start point mi ne?
Remaining units be advised, vehicle went PCB.
You have to end the race fast diyecek şimdi.
Quantity be set up in the surrounding area.
Aha arıyor. Lan. Sesi gelmedi. Ha şimdi geldi. Ha.
You have to end the race fast.
Bak birazdan zaten araba sıçacak şimdi. İzleyin. 3, 2, 1 burada patlayacak hatta. Aha gitti, geçmiş olsun. Lan basamıyorum da.
Thank you for the ride. I knew you weren't blacklist material. Hey, where's your punk money now?
What happened?
What happened is he's all show and no go.
She's mine now. And I'm gonna ride her like you never could.
Hard and flat out.
Hey, Mia, sweetheart. The winner's circle's over here. Bus stop's that way, champ.
The UC thought you were the one, but you're mine now.
Hey, where's your fancy ride?
<laughs> Who cares? He's not gonna need it where he's going. And they're gonna love you in the big house, baby.
Yakalandık abi.
Get in. I heard they didn't have enough on you. Guess it's hard to nail you for street racing when you don't have a ride. Razor set you up. He messed with your car. Gets worse. He's #1 on the blacklist, and he used your ride to get there. To get back in, you have to become notorious, win races, and build up your bounty. I've hooked you up with a place to lay low in, but first, you got to get yourself a new ride. Hey, Ed, it's Mia. I got a friend coming by. Do me a favor, hook him up. Thanks. I owe you one.
Evet abi, şimdi aracımızı seçeceğiz. 27.000 aracımız var. Yani paramız var. Şey alamıyoruz da baksana abi arabalar. 32 tane araba var zaten. Fiat Punto içlerinde en kötüsü. Alınabilir mi? Ben almam. Ben genellikle şu Cobalt'ı alıyorum sürekli olarak. Hızı falan daha iyi diye. Ama 3 tane. Fiat alalım bu sefer. En kötüsü ama ben Fiat alacağım. Hadi bakalım. Aha.
Hey, it's me. Check out your map. Head up to the location I told you about. I'll meet you there. Later.
Tamamdır. Benim oraya gel diyor. Hemen gidelim. Haritandaki yere gel diyor. Orada buluşacağız diyor. Şimdi bana anlatacak işte, diyecek sen burada saklanabilirsin. İşte Razor böyle şöyledir. Bilmem nedir. Onu geçmek için 15 tane elemanı, 14 tane elemana devireceğim vesaire vesaire. Çıtırdan başlıyoruz yani. Allah. Lan araba bozuldu. Bu arabaya çok güzel modifikasyonlar çekeceğiz, merak etmeyin. Ben buna full upgrade çakacağım. Ama çok yarış kazanacağız yani. Bayağı yarışacağız yani. Aklınız hayaliniz duracak. Defalarca aynı yarışı yapacağız yani. O Razor'da öyle bir geçeceğim ki aklı duracak Kamil'in.
So you found it all right. What do you think? You can store your ride here. Consider it your safe house. You can use it to lie low when your heat gets too high. If you want to take out Razor and get your ride back, you got a lot of work to do. You have to work your way up the blacklist and take out everyone on the way. As far as they're concerned, you're just working to get back into the blacklist.
Bir saniye arkadaşlar. Şu an müsait değilim, geleceğim.
Pick the right event, get enough bounty, and you can challenge a ranked racer. Once they're all out of the way, Razor's all yours. Cool? I'll let you get back to business. I'll call you when the time's right. Later.
Aha. Şimdi yeni rakibimiz Sony abi. Houseun. Namı değer Sony.
To challenge Sonny, you got to hit a certain number of wins and milestones. Not to mention you've got to rack up your bounty. Once you get these numbers, you'll get your chance at racing it. Abi, paramız çok az. Yani para kazanmak için de birçok burada yarışacağız. Zaten şu yarış 1500 veriyor. Bunu hızlı hızlı bitireceğim ben. Bu yarışları bitireceğim komple. Burayı da bitireceğim. Buradan bir 10 tane atsam 15.000 falan çıkar. Arabayı falan modifiye edeceğiz. Bayağı uğraşacağız. Ama bir sonraki bölüme. Şimdilik bu video bu kadar. Çünkü çok uzadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.